Kardeşler, bugün adetlerden konuşuyoruz. Bakın bu adet kabı, adet bardağı, bardak. <laughs> Bu da adet diski, disk. Kardeşler, çok heyecanlıyım ya. Bakın ilk önce uyarı yapmak istiyorum. Eğer psikolojiniz çok fazla zayıfsa ve hemen travma alabiliyorsanız <laughs> bu videoyu kapatın. Çünkü ben sizi uyarıyorum. Çok fazla bilgi, çok fazla detaya gireceğim. Eğer böyle konuları açıkça konuşmaya hiç alışık değilseniz ve aman bunu da mı çekersin demek istiyorsanız lütfen izlemeyin. Bu benim değerli hanımlar için. Bu benim yeni annelerim için. Bu her kadın için, yani böyle adeti olan kadın için armağan ediyorum bu videoyu. O yüzden bunu açıkça konuşmak istiyorum. Neden her kadın tamponu, pedi atmalı ve hiçbir daha onlardan almamalı? Sadece bunlardan birisini almalı, kendisini beğendiği ve yıllarca bunu kullanmalı. Ben size şimdi neden, neden, neden olduğunu anlatacağım. Ben yıllarca pedleri kullandım. Küçüklüğümden beri pedleri kullanmayı öğrendim. Öğretildim. <laughs> Ve hiç sevmiyordum kardeşler. Bez gibi ya, aynı bez giymiş gibi hissediyorsun. Uuu, çok kötü. Bir de eğer yazınsa, hele ki yazın nasıl kokuyor, nasıl böyle terliyorsun sürekli. Of, oranda bir şey duruyor. Uuu, çok kötü. Ve eğer cildiniz hassassa tahriş ediyor, alerji falan yapıyor. Çok kötü. Bir de en kötü yanı çevremiz için çok kötü. Kardeşler düşünsenize, o kadar çöp, o kadar plastik sadece doğamızda sonsuza kadar duruyor. Çok kötü. Tamponlar ise kuruluk yapıyor. Mesela onlar sadece adet kanınızı böyle emmiyor. Sizin vücudunuzdaki başka nemleri de emiyor. Ve sağlığınız için çok zararlı. Bir de toksik şok sindrom var ya. Ay çok kötü. Dikkat edin bakın. Bir de çok pahalı yani. Tamponları alıyorsunuz. O kadar çok para harcıyorsunuz. Sonra birkaç saat sonra çöpe atıyorsunuz. Ama bunları 10 seneye kadar kullanabiliyorsunuz. Düşünsenize ya. Sadece bir kere satın aldınız, duruyor, kullanıyorsun sürekli. Yıkıyorsun, kullanıyorsun, yıkıyorsun. Sterilize, yani böyle kaynatıyorsun, mikropları öldürüyorsun, kullanıyorsun. Çok iyi bir şey. Ben ilk defa menstrual kaplar hakkında Bu adet kabı hakkında ne zaman duydum? Ben Meksika'daydım, tamam mı? Arkadaşım diyor ki bak ben ped hiç kullanmıyorum kaç senedir ve bunlardan kullanıyorum dedi. Ben de dedim ooo bu ne ya diye her şeyi sordum, tamam mı? O da dedi ki ya böyle işte çok güzel, her şeyi yapabiliyorsun. Bir de Meksika biliyorsunuz çok sıcak. Orada ped kullanmak mümkün değil. Ve onların çoğu böyle adet kabı kullanıyormuş. Sonra ben de dedim ki ay Amerika'ya geri geldiğimde tekrar ben de alayım dedim. Sonra geldiğimde aldım. Ama hiç böyle yani korktum. Nasıl takacağım, nasıl olacak aa, uu diye korktum, hiç yapamadım. Sonra öylece durdu, tamam mı o? Sonra bu arada bu değil o. Başka bir Diva Cup diye adıydı. O daha uzun ve burasında böyle uzun böyle bir şeyi var. Ondan sonra nasıl öğrendim? Öğrenemedim <laughs> dermişim ilk başta. Aman bir dahakisinde kullanırım, bir dahaki adet geldiğinde kullanırım diye böyle böyle erteledim. Ama sonra Hawaii'ye gittik, tamam mı? Sonra ben dedim ki kocama, bana bunu takar mısın dedim. Sen oraları daha iyi biliyorsun. <laughs> Çünkü o zamanlar hiç çok iyi bilmiyordum, tamam mı, öyle şeyleri. Sonra kocama dedim lütfen yardım et diye. Sonra o aldı. YouTube'dan bir sürü tutorial nasıl yapılacak her şeyi izledik ve çok zor böyle alıp koyduk, tamam mı? İçine taktık. Bakın bunu nasıl takıyor normalde. Bakın ilk böyle şey yapmanız lazım, tamam mı? Küçük yapmanız lazım. Böyle böyle C şeklinde yapabilirsiniz. Böyle C veya böyle yapıp fuşuk. Yani tutoriallar var YouTube'da, izlersiniz. Böyle de yapabilirsiniz, tamam mı? Böyle ince. Sonra alıp böyle sokuyorsunuz, tamam mı? Böyle sokuyorsunuz. Sonra sokulduktan sonra böyle açılıyor. Tunk açılıyor. Sonra bütün kanlar buraya geliyor, doluyor. Ondan sonra siz bunu alıyorsunuz. Sonra alıp kanı döküp soğuk suya böyle böyle yıkayıp tekrar alıp böyle fışk sokuyorsunuz. Ve hiç yani şey yapmanıza gerek yok. Böyle ped kullanmanıza gerek yok. Bir sürü terlemenize gerek yok. Sadece bu duruyor. Burada oluyor bütün kanlar. Döküyorsunuz, tekrar takıyorsunuz ve buradan bu böyle durduğunda böyle duruyor ya, şuradan başka şeyler akmıyor. O yüzden hep buraya doluyor ve yani ped bile takmanıza gerek yok. Ama tabii ki ilk öğrenene kadar hep ped takın. Çünkü ilk başta öğrenene kadar Ya bunun şeyi farklı olabilir mesela, bedeni farklı olabilir. O yüzden bedenini ölçmek çok önemli kardeşler. Bakın, ilk ben bedenimi bilmiyordum. Beden nasıl ölçülüyor? Parmağınızı alıyorsunuz. <laughs> Bu parmağınızı sonra vajinanıza sokuyorsunuz. Tamam mı? Ve orada sizin rahimin başı mıydı? Neydi ya? Adı ne? Durun. Ha, cervix'miş. Cervix'inizi ölçüyorsunuz, tamam mı? Ve o rahimin başlangıcı var ya, oraya eğer mesela parmağınız değiyorsa o nasıl bilirsiniz değdiğini? Sanki burnunuzun ucuna değdiği gibi hissedeceksiniz. Eğer mesela burada burnunuzun ucuna <laughs> değiyorsanız, eğer bütün parmağınız giriyorsa demek ki sizinki yüksek serviks oluyor. Yani uzun serviks oluyor. Eğer mesela yarısına kadar olup değiyorsanız yarım, yani normal serviks oluyor. Ama benimki bak bu kadar arkadaşlar, böyle olduğunda hemen değiyor. O yüzden yani çok küçük orası, böyle yani aşağıya düşmüş yani benimki. Ama o herkesinki farklı olur. O yüzden siz onu bilmeniz lazım ilk, tamam mı? Böyle işte ölçün serviksiniz nasılmış. Benimki işte low'muş, yani küçük, kısaymış. Ama ben bunu bilmiyordum tabii ki. O yüzden ilk aldığım kap, ilk aldığım adet kabı çok uzun gibiydi. Sanki böyle götü, onun götü var ya o kabın. O böyle sanki böyle ayaklarımın arasında böyle duruyordu sanki şurada. Ve hissediyordum. O yüzden başka şeyleri aramaya çalıştım. Başka bedeni ve başka firmalardan. Ama sonra hamile kaldım. Sonra doğum yaptım ve kaç sene adetim tabii ki gelmedi. Ondan sonra adetim tekrar gelmeye başladığında tekrar araştırmaya başladım. Bu böyle yeşil Hello Cup diyen özel böyle kısa cervix için, low cervix için kabı sipariş verdim, tamam mı? Sonra çok güzeldi. Böyle o kadar kısa ki, o kadar küçük ki, o kadar minnacık ki böyle çok güzel bedeni benim için, benim bedenime tam uyuyordu. Ama bir tek kötü şeyi onun mesela bakın menstrual kaplarda bakın ortalarında böyle delikler oluyor, tamam mı? Ve o delikler şey yapmak için yardım ediyor. Böyle çıkarmak istediğinde böyle pışk yaptığında oradan delikler vur diye bu vacuum oluyor ya, o suction, o çıkıyor mesela, böyle artık orada katı durmuyor, artık çıkarabilirsin. Ve onun için bu şeyler oluyor, tamam mı?
delikler ve o yeşil kabımın, Hello Cup'ın delikleri o kadar büyüktü ki oralara da kan dolardı ve ben böyle çıkarmak istediğimde çok zorlanırdım. Çünkü o böyle böyle duruyor ya katı, onu böyle çıkarmakta zorlandım yani çok fazla. O yüzden düşündüm yani ana başka kaplardan da mı denesem acaba diye başkalarını da düşünmeye başladım ama en son neden şimdi yanımda değil? Çünkü en son şeye gitmiştim, tamam mı? Havuza gitmiştim. Düşünsenize ya, adetim ama havuz yapabiliyorum. Havuzda yüzebiliyorum. Çok güzel bir şey. Neyse işte ondan sonra adetimin son günüydü. Onu çıkardım, tamam mı? Sonra tuvalet kağıdına böyle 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 yuvarlattım. Eve gidip çok güzel temizleyip kabına koyacağım dedim. Böyle kapları oluyor. Böyle poşeti gibi. Buna koyacağım ama havuzdayım ya. Sonra o tuvaletteyken öyle aldım. Sonra eve geldim. Hiç bulamıyorum. Nerede, nerede ya? Temizlemek istiyorum, bulamıyorum. Sonra anladım ki kardeşler <laughs> böyle yüz bakımı yaparken böyle tonik yapıyorsun ya, böyle şeye, böyle yuvarlak şeye, yuvarlak diske böyle yapıp tonik sürüyorsun ya. Onu sürdükten sonra bakmışım orada tuvalet kağıdı duruyor. Aa, çöp diye böyle atmışım. İçinde gitmiş benim kabım ya. Ay, çok dikkatsizim kardeşler. Neyse işte ondan sonra dedim ki tamam, hayırlısı, o zaman başka kap aramaya gideceğiz. Sonra başka aramaya başladım. Ondan sonra ben bu La Cup, bunun adı La Cup, Luneale Cup'mış adı, tamam mı? Bunun şeyi yok, buradaki böyle şeyi yok, böyle normalde başkalarınki burada vur diye uzun şeyi oluyor, tamam mı? O yok çünkü benimki kısa cervix, tamam mı? O uzunlar için dizayn edilmiş. Eğer mesela bazılarınki düşünsenize böyle sokuyor, sonra oraya kadar gidiyor. Sonra böyle yapıyorsun, bulamıyorsun. Aa, nerede diyorsun. O yüzden onlarınki böyle vır böyle şey oluyor, kuyruğu oluyor. Ama benimki yok çünkü zaten bu bile uzun oluyordu bana. Bunun M medium size'ını, bedenini almıştım ilk başta. 52 milimetreymiş. Ama bu işte large bedeni, bu daha büyüğü ama bu 51,5 milimetre. Yani bu 5 milimetreye kısa daha. Ama o 25 mililitreydi. Bu ise 30 mililitre. Çünkü kardeşler doğum yaptıktan sonra adetim o kadar Yoğunlaştı ki o kadar çok kan geliyor ki anlatamam kardeşler. Normalde bunu eğer mesela hiç doğum yapmamış bir kızsanız <laughs> 6-8 saat böyle çok rahatça giyebiliyorsunuz, tamam mı? Böyle doluyor, 8 saat sonra döktün, yıkadın, tekrar koydun. Geçti yine 8 saat. Ama ben bununla doğumdan sonra yoğunlaştığı için her 1,5-2 saatte doluyordu, tamam mı? Çünkü kardeşler, doğum yaptıktan sonra anneler yazar mısın? Sizinki de öyle oluyor mu? Yani çok fazla oluyor mu adetiniz? İşte bu çok fazla doluyordu. O yüzden bunu düşündüm ki acaba başka bir şey mi bulsam? Sonra kardeşler bunu aldım, tamam mı? Disk, bu adet diski. Kardeşler ilk başta mesela çok önceleri, mesela yıllar önce kap kullanırken, adet kabı kullanırken böyle web sitelerinde arıyordum ya. Aradığımda böyle hep bunu gördüm, tamam mı? Sonra düşündüm ki çok büyük görünüyor. Ben bunu hiçbir zaman kullanmam demiştim. Never say never. Ama biliyorsunuz doğum yaptım. Doğum yaptıktan sonra artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Gerçekten artık hiçbir şey korkunç gelmiyor. Ve bunu mesela önce çok fazla büyük diye düşünürdüm ama kardeşler ya, bebeğin kafasından büyük bir şey yok, ben size diyorum. Artık ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Bebeğin kafası oramdan çıktıktan sonra artık hiçbir şeyden korkmuyorum. O yüzden bunu aldım, tamam mı? Çünkü kardeşler doğum yaptıktan sonra adetim fazla fazla, çok fazla kan gelmeye başladı. O yüzden bu mesela hemen doluyordu dedim ya. O yüzden bunu aldım. Bakın bu 70 mililitre. Bu 30 mililitre, bu 70. Düşünsenize. Bakın bunu nasıl kullanıyorsunuz? Tabii ki bütün tutoriallarını izleyin, araştırmanızı yapın. Ben çünkü çok fazla detaylı anlatmamış olabilirim. Bakın bunu alıyorsunuz. Burasında böyle bir yırtık gibi bir şey var, tamam mı? Bunu alıp ikiye bölüyorsunuz, tamam mı? Aslında burası çok yumuşak, çok yumuşak. Ben düşünmüştüm ki ilk bunu gördüğümde ay çok korkunç duruyor, çok büyük ve katıymış gibi. Ama bu kapa göre bu daha yumuşak, ben hissediyorum. Ama mesela bakın bunu nasıl kullanır? Bunu böyle ikiye bölüyorsunuz böyle. Sonra vajinanıza böyle sokuyorsunuz ve menstrual kap gibi burada durmuyor. Bunu daha ileriye sokmanız lazım, tamam mı? İleriye böyle soktuğunuzda böyle burada bir yer var. Şuradan serviksiniz duruyor ya burada ve oradan direkt buraya, ay ben buradayım.
Ve buradan direkt buraya kanlar dolar ve sizin şuradaki vajinanız boş durur, tamam mı? Siz onu oraya sokmuş olursunuz, daha ileriye. Ve ileride duruyor, çok güzel bir yer var. Tam böyle diskin olacağı bir yer, tamam mı? Orada kendisine duruyor, tamam mı? Sonra kanlar doluyor, doluyor. Sonra kardeşler, nasıl çıkarıyorsunuz? Sonra bunu bu parmağınızı alıp gel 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 diyorsunuz. Sonra böyle geliyor. Alıp döküyorsunuz, yıkıyorsunuz, tekrar takıyorsunuz. Ama bunun çok güzel şeyi ne biliyor musunuz? Bunu 12 saate kadar çıkarmadan takabilirsiniz. Dolduğunda kendi kendisini boşaltabiliyor. Düşünsenize, işemeye gidiyorsunuz tuvalete ya da sıçmaya. Sıçarken, işerken buradan vajinanızdan kan akıyor. Çünkü bu o kadar böyle güzel dizayn edilmiş ki ve mesela burada dururken, mesela şurada duruyor ya ve mesela işediğinizde burada kendi muscle'larınız bir şey bir şey yapıyor. Sonra böyle oluyor, tamam mı? Ve şöyle şuradan vajinanızdan vurur diye kanlar kendisi boşaltıyor. Yani burada dolan kanlar kendisi düşüyor. Ve bunu tekrar alıp yıkayıp tekrar koymanıza gerek yok. 12 saat böyle gezebiliyorsunuz. Sonra sadece bütün işlerinizi yaptıktan sonra temiz parmağınızı alıp tekrar bunu böyle vışk diye sokun. Kendi yerine duruyor. Tekrar gezebiliyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey değil mi ya? Çok güzel bir şey değil mi? Böyle işte kardeşler. Tamam, şimdi ikisinin karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Bakın, bu eğer doğum yapmadıysanız, çok az maz normal adetiniz geliyorsa bunu alın ve ilk defa öğrenenler için bu çok kolay. Çünkü sadece şurada duruyor. Oraya kadar sokmuyorsunuz. Yani çok kolay. Tabii ki zaman alacak öğrenmeniz için, doğru bedeni bulmak için zaman alacak ama ilk defa eğer öğreniyorsanız çok kolay, çok güzel bir şey. Ama kötü yanı işte mesela düşünsenize şeye gitmişsiniz, okulun tuvaletine. Orada nerede bulacaksınız hem lavabo hem tuvalet, değil mi? Çünkü alıp yıkamanız lazım ya. Ve işte bu kötü yanı işte o dışarıdayken nasıl bunu değiştireceksiniz, değil mi? Ama bu ise hem 70 mililitre kan dolabiliyor. Yani bu daha büyük. Ama tabii ki öğrenmeniz lazım. Bunu da öğrenmeniz lazım. Ama bu daha çok başlangıçlar için daha iyi. Bunu ise dışarıya gittiğinizde hiç düşünmezsiniz.
İşediğinizde kendisini boşalttı. Sonra sadece alıp parmağınızla soktunuz. O kadar. Yani böyle çıkarıp yıkayıp falan filan gerek yok. Bu her ikisinin de avantajı ne biliyor musunuz? Kardeşler bakın, adet olduğunuzda böyle vajinanızda böyle oradan böyle bir ağrı oluyor ya, böyle hissediyorsun böyle, böyle sanki böyle her şeyini hissediyorsun oranda ve sanki ağrıyor, böyle his oluyor ya. Bakın bunu taktığınızda sanki o oradaki boşluğu dolduruyor da ve artık mesela her kan çıktığını hissetmiyorsun ve sanki o ağrı gidiyor. Ve bunları kullanmaya başladığımdan beri benim hiçbir yerim artık ağrımıyor ve bu nasıl bir şey, böyle bir şey oluyor ben bilmiyorum. Ama gerçekten ağrılarım geçti. Ve bunun kötü yanı işte bana göre ben bu, mesela zıplarken ya da koşarken bunun vajinamdan böyle diye düştüğünü hissederdim. Sonra tekrar gidip tuvalete gidip tekrar böyle sokmam gerekiyordu. Ay pardon. Sokmam gerekiyordu. Ama <laughs> o yüzden mesela sıçmak istediğimde bunu çıkarıp ondan sonra sıçıyordum. Çünkü diye ıkındığımda ya çıkarsa oramdan diye korkuyordum. Çünkü düşünsenize 30 dolara almışım, sonra sıçıp da yok etmişim. Ve öyle olmaması için öyle yapıyordum. Ama bu tabii ki insandan insana göre değişiyor. Belki benim oradaki muscle'larım çok da güçlü olmadığı için doğum yaptıktan sonra böyle boş ve şey olduğu için çıkıveriyordu, değil mi? Belki başkalarınınki duruyor normal. Öyle. Bunun ise kötü yanı, menstrual diskin kötü yanı ise bu eğer mesela dedim ya işte eğer dolduysa kendisi böyle dökecek diye. Eğer bu yarısı dolduysa dökemeyeceksiniz. Çünkü tam böyle buraya kadar gelmiş olmuyor ya, o yüzden o çıkmıyor. Yarısına kadar doluyor ama ıkındığınızda bile çıkmıyor. Sonra mesela gittiniz ve 3-4 saat tuvalete gitmeniz, tamam mı? Ama 3-4 saat içinde doldu. Sonra dolduğunda tabii ki onlar çıkmaya başlayacak. O yüzden siz kendi bedeninizi dinleyip mesela ne kadar çok geliyor, ne kadar az geliyor, ne kadar da doluyor onu öğrenmeniz lazım. Mesela ben biliyorum ya işte ne zaman dolacak, ay dolmuştur falan dediğimde gidip dökmeye çalışıyorum, ıkınmaya çalışıyorum. Mesela işediğimde kendisi dökülüyor. O zaman diyorum ki ha demek ki bu zamana kadar doluyormuş, ha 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 diye zamanla öğreniyorum. Çünkü bu yani kendisi size demeyecek, hey ben doldum diye mesela bildirim göndermeyecek telefonunuza.
Siz kendiniz öğrenmeniz lazım. Öyle işte kardeşler, bu ikisinin hem avantajlarını hem dezavantajlarını anlattım. Çok açıkça, çok hiçbir şeyi saklamadan, hiçbir şeyi şey yapmadan. Çünkü kardeşler ben tam içimden, tam böyle kalbimden istiyorum ki bunlara geçmenizi. Çünkü hayatınız değişecek. Ve o kadar güzel ki pedler, tamponlar çok kötü kardeşler. O yüzden inşallah geçersiniz bunlara ve yorumlarda yazın nasıl. Ve tabii ki kendinize zaman verin. Öğrenmeniz lazım. Tabii ki zaman alacak öğrenmek ama öğrendikten sonra o kadar güzel yaşayacaksınız ki söz veriyorum size. Haydi, sizi seviyorum. Size başarılar diliyorum. İnşallah çok kısa zamanda öğrenirsiniz.